Arkadaşlar, çok güzel bir video çekeceğim şimdi. Size bir şeyler yaptıracağım. Kuşum da çekebilirim. Kuşumu şu yuvaya kilitlemiştim. Açıyor hep. Mahvoldum artık. Ben de o yüzden kilitledim. Şimdi açacağım. Deneyelim. Telefonu şöyle koyayım. Çıkarttım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Yağmur aşkım. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Yiyeceğim ben bu kuşu. İnanamıyorsunuz. Ailesinden çok kişiyi kaybetti. Bilmiyoruz. Yeni kuş alabiliriz belki. Ona İnşallah bu dediğim gerçek olur. Arkadaşlar, şimdi size bir şey... Nerede benim şeyim? Ben size bir şey göstereceğim ama bulabilirsem. Aha, buradaymış. Bu benim profesyonel fotoğraf makinem. Bakın. Bakın. Şu an bizim fotoğrafımızı çekelim. Fotoğrafımız çekilsin. Benim fotoğrafımı çekeceğiz şimdi. Açıyorum bakın. Cheese değil. Bakın bunu çekmiş. Arkadaşlar. Pardon.
Videoyu alalım. Kontrolleri alamadım birden. Bakın böyle çıktık. Çok komik. Hadi bir daha çekinelim. Hadi bir de videoya video çekinelim. Hadi deneyelim. Şuradan video açalım. Merhaba. Merhaba, bu benim arkadaşlar. Çok komik olacak arkadaşlar. Şu an bizi videoda çekiyor. Fotoğraf makinesi bize şahin gibi bakıyor. Hadi bu dolaşırken de bakalım. Dolaşırken size bir şeyler anlatırken de bizi çeksin. Öyle işte anlattığım gibi. Bu ara çok yoğunuz. O yüzden çok video yapamadım. Ama çok güzel videolar yaptım. O 2 yaşında videomu izlemenizi o kadar çok istiyorum ki. İzleyin onu, gönderdim. Oğlum çok güzel ya, lütfen. Lütfen arkadaşlar, rica ediyorum. Lütfen. Şimdi babam geldi. Baba video çekiyorum, sessiz ol. Babama da söyledim. Arkadaşlar şimdi bakalım nasıl bizi çekmiş. Tamam, hemen bakalım. Aha bak, video aramalı var. Burada. Hayır. Video durun yapıyorum arkadaşlar. Allah aşkına aç şunu. Baba. Yok.
Aren öyle video çekilmez. Kumanda nerede ya? Aren kumanda nerede? Aren.
Bilmiyorum. Arkadaşlar o kadar.
Arkadaşlar çok hissetmedim çünkü bayağı bir uzundu bu. Şimdi fotoğraf makinemi hemen koyayım. Kapatayım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olabilir. Aa arkadaşlar size az kalsın sebze bahçemizi götürüyor. <gasps> Sulamayı unuttum. Bugün güzel olacak videomuz. Arkadaşlar şöyle koyayım. Şuradan beni izleyin valla. Şöyle. Ben orada olacağım. Şimdi şunu dolduruyorum. Aa, domateslerimiz olmuş. Arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi onları alacağım. Bayağı güzel olmuş. Kaç zamandır su da vermiyoruz ama. Ya da annem ben okuldayken veriyor. Bilmiyorum. Arkadaşlar. Şimdi yıkayacağım bunu. Beni yıkarken izlemek ister misiniz diye hemen bir izleyin. İstersiniz ister. Beni görüyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar şimdi domates düştü. İyi ki yıkayacağım.
Arkadaşlar, siz de böyle bir video yapın. Video yapmayın değil de böyle bir bahçe siz de kurun. Çok iyi olur. Şimdi ben yaptım domatesleri. Yıkadım güzelce. Bakın. Şimdi yiyeceğim. 10 numara arkadaşlar. 10. Arkadaşlar, şimdi videomuz sonlanıyor. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. İyi tatiller. Abone olup like atmayı unutmayın.